Ben oraya alalım.
Nasıl ayarlayayım?
Ya bıçak ne?
Evet. Karpuz keser, çeker.
İşin garip tarafı da karpuzunu İnsanın birinde de karpuza var.
Böyle koyalım.
Ama yine kardan adam olmayacak. Bir sene bunu çekecek.
altmış beş lira tuttu dört kilo. Yok, kolay gelsin.
İnşallah güzel.
Buyur teyze. Teşekkür ederim. Abi. Abla kelem öyle güzel durmaz.
Demek ki niye bozdun sen?
Araç
Bunlar da saç.
Şu pırasaları geri götüreyim.
Orhan abi, araba senin değil.
Ay, elimiz boyandı.
Abla beş lira yok mu? Abla gelsene.
İğne vereyim Fatma Hanım, onu iğneye takalım istersen. Oldu oldu.
Doğaya sahip çık. İklim krizi var. Dünyada bu kış kar yağmadı.
Kafada olacak ya, o da yazması fayda etmez ki. Çok şey yazıyor ama yapan var mı? Yapan var mı? Çok şey yazıyor. İnsanların beyniyle kalbini birleştireceksin, ondan sonra söyleyeceksin onları.
Gel kızım gel.
Kar kış yağmadı ki kardan adam olacak illa ki lahana. Mübarek hani kar yok, kış yok.
Doğaya sahip çık, iklim krizi var dünyada. Bu kış kar yağmadı Tokat'ta, bahar geldi Cemre düştü havaya, kardan adam oldu lahana.
Doğaya sahip çıkalım. Şöyle geçeyim ben.
Para yaptırır ya oğlum, para
Sizin yanıma.
Fatma abla geç.
Suyun hep senden oluyor biliyor musun?
Bu saçlarımız.
Esasında ne güzel yaptılar kardan adamı, şuna bak hele.
Kardan adam yerine artık lahanadan adam oldu.
Yok her sen de.
Çekiyorum. Çektim. Buyurun.
Teşekkür ederim. Anneciğim bak bu kardan adam. Eskiden kardan oldu, şimdi lahana adam.
Kar yağmasını bekledim. Çok istiyorum zaten. Kışı seviyorum ama yağmıyor birkaç senedir. Hani istiyoruz yani, insanlar da istiyor bence karı.
Karı kim istemez? Ee, çiftçi olursan karı da isteyen, yağmuru da isteyen yavrum.
Küresel ısınma var diye düşünüyorum.
Hani ya hiçbir şeyde hayır yok. Gidiyor mahsullar yok, hiçbir şey olmuyor. Bizim çocukluk zamanımızda parke şeylerde hep buz olurdu, kar olurdu. Mahsullar güzel olurdu, insanlar birbirine sıcak olurdu, hava soğuk olurdu. Böyle şimdi kimse kimseye sıcak değil. Kar da yağmıyor, yağmur da yağmıyor. Bizim kusurlarımız.
Eskiden kışlar kar yağıyordu, bir zaman kalkmıyordu. Kuvvetli oluyordu kışlar. Şimdi bu sene neyse Cenab-ı Allah'ın hikmeti üç dört seneden beri kar yağmıyor. İklim değişikliği var. Bir de insanların da değişikliği var. Eskiden sana hatır gönlü vardı. Büyük küçüğü bilen var, saygı sevgi vardı. Bunlar kalktı. Bu bize az bilen, Cenab-ı Allah'ın verdiği bir zulüm bize az bilen bu.
Ne olabilir abla sence bu?
Bu sene, kış nasıldı bu sene?
Bekledik. Lahanadan mı yaptınız yavrum, ancak okudum. <laughs> Lahanadan mı yaptınız kardan adamı? Karı bekledik gelmedi, ne yapalım? Allah'tan. Bizim çocukluğumuzda dedem önümüzden yolu açardı. Sıyırgı derlerdi eskiden. O sıyırgıyla önümüzü açardı, biz okula öyle giderdik. Yavrum, şimdi kış yok. Kar olmayınca kardan adamı lahanadan yapıyorlar artık. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. <laughs>
Ee, bu sene Tokat'a kar yağmadı. Kış boyunca bekledik. Artık cemre de düştü. Kar yağsa da daha yere düşmeden eriyecek. Bu durum onu gösteriyor. Ee, böyle olunca da biz doğanın, iklim krizinin e, etkilerini yaşamaya başladığımız için doğayı korumamız gerektiğini e, vurgulamak istedik. Lahanadan kardan adam yaptık. Ama doğaya sahip çıkmazsak bir gün e, iklim krizinin sonrası da gıda krizi olur. Bu lahanayı da bulamayız. O yüzden herkes üzerine düşen hassasiyeti göstermeli. Suyumuza sahip çıkmalıyız, doğamıza sahip çıkmalıyız. Dünyayı daha uzun yıllar e, dengesini korumalıyız. Lahana adamı e, çarşamba pazarındayız. Tokat'ın büyük pazarlarından birisi. Lahana adamı çok beğendiler ve herkes tabii bizim yaşadığımız bu duyguyu herkes yaşıyor. Kar beklediler, yağmadı. Lahanayla idare ediyoruz dediler.